Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar. Ee, öncelikle hepinizi Halkların Demokratik Partisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, bugün buraya e, Halkların Demokratik Partisi e, adına Ayşe Gökkan arkadaşımızın e, başlattığı e, diğer İl Genel Meclis Üyesi ve Meclis Üyesi arkadaşlarımızın e, devam ettirdiği e, grevi destekle, e, desteklemek için buradayız. Gerçekten Ayşe Başkan'la görüştük. Kendisi oldukça moralli ve coşkulu. Bu eylemini şöyle ifade ediyor. Bu halk bizi seçti, bize oy verdi. Biz bu halkın temsilcisiyiz. Dolayısıyla burada e, halklarımız arasında örülen duvara karşı ilk tepki vermesi gereken tabii ki biziz. Halkımıza öncülük edecek olan biziz diye ifade ediyor ve bu konuda kararlı olduğunu, e, bu eylemin moralini, coşkusunu yaşadığını ifade etti. E, Biz de kendisine bu eylemden dolayı kutluyoruz. E, Ama biz bu konuda insanın kendi bedenini ölüme yatırmasının ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Tarihte bu tip konularda çok fazla deneyimimiz oldu. Çok fazla arkadaşımızı, devrimciyi bu konuda kaybettik. Umuyoruz ki hükümet bu konuda Ayşe Başkan'ın başlattığı bu mesajı almıştır. Burada yapılması gereken şey duvar örmek değildir. Aksine o duvarları kaldırmaktır, tel örgüleri kaldırmaktır. Halklar arasındaki kardeşliği derinleştirmektir. Yapılması gereken şey budur. Ama biz iki saate yakın Ayşe arkadaşımızın yanında kaldık. Ama orada devletin ne demek olduğunu bir kez daha gördük. Çünkü karşı taraf askeri alan, askerler diğer taraftan Rojava Kürdistan'ında Ayşe arkadaşımızla dayanışmak isteyen, ona sloganlarıyla destek sunmak isteyen insanlara bile tahammül yok. Bu tarafta da zaten güvenlik güçleri bir şey kurmuş durumda. Dolayısıyla bir polis devlet ve asker devletle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz. Sınırda bunları, bu eylemi yapmak durumunda bırakılan bir belediye başkanı varsa bu ülkede gerçek anlamda bir şeyi sorgulamak gerekiyor. Bir yandan A K P hükümeti çözüm sürecinden bahsediyor. Çözüm sürecinde ısrarlı olduğunu, bu konuda kim bu masadan kalkarsa sorumluluğun o olacağını söylüyor. Ama bir yandan da politikalarıyla çözüm sürecini baltalamaya çalışıyor. Şimdi bu sadece bu duvar meselesi sadece burada gerçekten güvenlik amaçlı değil. Biz biliyoruz bütün devlet aklı aynı çalışıyor. İsrail'in kafası da aynı çalışıyor. O yüzden Batı Şeria'ya iki bin ikide duvar ördüğünde güvenlik amaçlı örmüştü. Berlin duvarı güvenlik amaçlıydı, insanlar birbirine temas etmesin diye. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti de tıpkı bu devletler gibi iki halkın arasına, üstelik kardeş halkın, akrabaların arasına duvar örmeye çalışıyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil.
Sevgili arkadaşlar, bu kabul edilebilir bir durum değildir. Hükümetin derhal bu politikasını gözden geçirmesi gerekiyor. Gerçekten eğer Kürt sorunu çözümü konusunda ısrarcıyla, ısrarcılarsa, eğer bu sorunun çözülmesini istiyorlarsa bilmeleri gerekir ki Rojava Kürdistan'ıyla Türkiye'deki Türkiye Kürdistan arasında duvar örmek değil, duvarları kaldırmaktan geçer bu iş. Sınırları kaldırmaktan geçer. Orta Doğu halklarının birbirine temas etmesi, Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi, Arabı, Ermenisi, eğer halklar birbirine temas ederse, demokratik bir ilişki kurulursa buradan sorunlar çözülür. Ama burada sorun çözmek yerine duvar örmeye çalışılıyor. Yapılacak başka bir şey kal. Bu duvar örmeye karşı yapılacak başka bir şey kalmadığını düşünenler de bedenini ölüme yatırmış durumda. Şimdi bu hükümetin sorumluluğundadır. Şimdi sabah valiliği aradık. Vali bize döndü. Dedi ki biz bir toplantı halindeyiz, bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Umuyoruz ki Mardin Valiliği bu duvar örümü, örülmesinin yapılmayacağını, artık buraya duvar örülmeyeceğini ifade eder. Bu açlık grevi de ölüm orucu da son bulur diye.